Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Bugünkü konum maneviyatta merhametin önemi nedir arkadaşlar? Merhamet maneviyatın en derin temellerinden biridir. Ruhun olgunlaşması, kalbin nurlanması, insanın hakka yaklaşması merhametle başlar. Çünkü merhamet Allah'ın en yüce sıfatlarından biridir diyor bakın. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Fatiha suresi birinci ayette e, bu şekilde söylüyor arkadaşlar. Ne diyor? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim'dir. Esirgen ve bağışlayandır, merhamet edendir diyor bakın. Birinci ayet. Maneviyatta merhametin önemi ilahi sıfatların yansımasıdır diyor. Merhamet insandaki ilahi tecellinin göstergesidir. Kul merhametli oldukça Rahman ve Rahim isimlerinin yansıması haline gelir. Bu da insanı Allah'a yaklaştırır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: merhamet etmeyene merhamet de olunmaz. Bu hadiste merhamet sadece insana değil, hayvana, doğaya, hatta düşmana bile insanın merhamet etmesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. E, nefis, nefsi terbiye eder diyor bakın merhamet. Merhamet nefsin katılığını kırar. Kibir ve öfke, ön yargı ve intikam duyguları merhametin ateşiyle erir. Kalp yumuşadıkça nefis teslim olur. Ruh arınır. Tasavvufta safiyeti denir. Kalbin safiyeti denir. Kalp merhametle beslendikçe nurla dolar, kinle beslendikçe kararır diyor bakın. Neymiş? Kalp merhametle beslendikçe nurla dolar, kinle beslendikçe ruh kararır diyor. İlahi rahmetin kapısını açar diyor. Merhametli kul Allah'ın rahmetine mazhar olur. Çünkü rahmet benzeri rahmeti çeker diyor. Bak ne kadar güzel söylüyor. Merhametli kul Allah'ın rahmetine mazhar olur. Çünkü rahmet benzeri rahmeti çeker. Çok güzel söylemişler. Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazu ile yürürler diyor. Furkan suresi altmış üçüncü ayet arkadaşlar. Merhametli olmak tevazunun da tezahürüdür. Yani alçak gönüllü insanlar merhametli olurlar diyor. İnsanda kibir olursa kibirli insanda merhamet olmaz diyor. Çünkü kendinden daha aşağı gördüğü için insanlara, o insanlara merhamet etmez diyor. Toplumsal dengeyi, huzuru sağlar merhamet diyor. Manevi açıdan merhamet sadece bireysel bir fazilet değil, cemiyetin ruhunu koruyan bir güçtür. Kalpler merhametle birleştiğinde adalet, şefkat ve huzur doğar. Merhametsiz bir toplum maneviyatını yitirir diyor. Bak, merhametsiz toplumlar maneviyatını yitirir. O yüzden merhametli olmamız lazım. Kalbi ilahi sevgiye hazırlar diyor. Kalp merhametle yoğrulmadıkça Allah sevgisini taşıyamaz diyor. Bakın arkadaşlar. Kalp merhametle yoğrulmadıkça Allah sevgisini taşıyamaz. Çünkü rahmet ve sevgi aynı kaynaktan beslenir. Merhamet güneş gibidir, ısıtır, can verir. Güneşin olmadığı yerde gönül donar diyor. Merhamet insanın Allah'a açılan en yumuşak kapısıdır. Kulu kemale, gönlü huzura, toplumu birliğe götürür. İster ibadette, ister ilişkilerde olsun merhamet olmadan yapılan her şey eksiktir. Çünkü merhamet maneviyatın kalbidir.
Evet. Merhamet Rahman'ın nefesidir. Kalplere üflendiğinde taş bile incelir, diken bile güle döner. Merhamet olmadan yapılan ibadet kuru kalır. Faydasız. Zikir ses olur da sır olmaz diyor. Zikir ses olur da sır olmaz. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik demiştir Enbiya suresi yüz yedinci ayette diyor. Bu ayet merhametin peygamberle insanlığa nasıl bir nur gibi indiğini bir söyler diyor. Zira sallallahu aleyhi ve sellem taş atanı affetti. Hakaret edeni dua ile andı. Çünkü o kalp Rahman'ın kalbinde açan bir çiçekti. Yani. Kırılmış kalbi onarmak bin rekat namazdan kıymetlidir. Çünkü Allah kırık kalplerdedir. Mevlana der ki kalp kırmak Kabe'yi yıkmaktır. Çünkü gönül Allah'ın nazargahıdır. Mevlana der ki kalp kırmak Kabe'yi yıkmak gibidir. Çünkü gönül Allah'ın nazargahıdır diyor bak. Merhamet yumuşaklığın ve inceliğin adıdır. Bir kediye su vermekle rahmete erişen o kadın, bir köpeğe eziyet edenin rahmetten kovulması aynı gerçeği fısıldar diyor. Merhamet Allah'ın gölgesinde yaşamanın adıdır diyor bak. Şartıdır. Merhamet Allah'ın gölgesinde yaşamanın şartıdır. Merhametle nefis erir, ruh doğar. Nefis sert bir taştır. Ancak merhamet gözyaşlarıyla yıkanırsa içinde inci çıkar diyor. İçinden inci çıkar. Merhamet edenin affeden, merhamet eden, affeden, anlayan bir kul Allah'ın isimlerinden birine ayna olur. O da Er Rahim esmasıdır diyor. Tekrar okuyalım arkadaşlar. Nefis sert bir taştır. Ancak merhamet gözyaşlarıyla yıkanırsa içinden inci çıkar. Merhamet eden, affeden, anlayan bir kul Allah'ın isimlerinden birine ayna olur. O da Er Rahim esmasıdır diyor. Bak ne diyor Yunus Emre şöyle der diyor. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil diyor. Senin onlardan farkın ne diyor bak. Ey kalp yolcusu, zikirde sesin değil merhametin yankılansın. İnsanlara şefkatle bak, hayvana, toprağa, düşmanına bile merhamet et diyor. Çünkü rahmetin sırrı merhametin kalbinde saklıdır. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz diyor. Allah'a götürecek en kısa yol diyor, merhamettir diyor. Bakın arkadaşlar, birbirimize merhamet edeceğiz, hayvanlara merhamet edeceğiz. Birileri bunun aksini savunsa da. Doğru birdir arkadaşlar. Doğru birdir. Ee, bazı insanları seviyoruz diye de yanlışlarına sahip çıkacak değiliz. Hatalıysa hatalı diyeceğiz yani. Bunu söylememiz lazım. Hiçbir şeyden korkmayacağız. Yani Allah'ın emirlerinin yanında merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Gerekirse her konuda cesur olmamız lazım. Müslümanın korkak değil, cesur olması lazım. Hakkı söylemekte, doğruyu söylemekte çekinmemesi lazım. Er-Rahim esmasının anlamı neymiş bakalım arkadaşlar. Er-Rahim Allah'ın sonsuz merhametinin özellikle müminlere ahirette tecelli eden ince, latif kalpleri yumuşatan yönüdür diyor bak.
Bu isim de kalpte şu halleri doğurur. Bu isim kalpte şu halleri doğurur. Yumuşaklık, şefkat, dua ve yakarışlarda kabul kolaylığı, dertlerin hafiflemesi, kalpte huzur, sükunet, günahlardan arınma isteği, nefsin yumuşaması. Rahim ismi kalbe yağmur gibi iner, gönlü gül bahçesine çevirir diyor bak. Gönlü gül bahçesine çevirir. Kalpteki kırgınlıkları onarır, insanı affedici yapar, aile içi huzursuzluğu azaltır. Hüzün, yalnızlık ve iç sıkıntısına şifa olur. Rızıkta kolaylık, işlerde bereket olur diyor. Ya Rahim esmasının günlük sayısı neymiş arkadaşlar? Günlük yüz kere veya iki yüz elli sekiz kere. Er-Rahim'in ebced değeri iki yüz elli sekizmiş arkadaşlar. Her iki uygulamada da tasavvuf kaynaklarında yer alır diyor bakın. iki yüz elli sekiz kere. Hangi gün okunur? Genellikle cuma günü tavsiye edilir ama diğer günlerde de okunur diyor. Rahmetin yoğun tecelli ettiği günler Er-Rahim esmasının cuma günüdür genelde diyor. Her günde çekilebilir diyor bakın. Sabah namazından sonra, yatsıdan sonra ve seher vakti en faziletli okunacak zamanlardan biriymiş bakın. Evet. Bir Fatiha, üç İhlas okuyup sevabını Peygamber Efendimiz'e, tüm müminlere hediye edip kalbini sakinleştir, derin bir nefes alıp Ya Rahim ismini kalpten gelerek tekrar edeceğiz arkadaşlar. Dileğin ve ihtiyacın varsa duasını da ekleyeceğiz. Allah'ım benim senden dileğim şu. Ya Rahim esmanın yüzü gözü hürmetine Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle diyeceğiz arkadaşlar. Peki nasıl dua edeceğiz arkadaşlar? Kalben toparlamak, huzura ermek, affedici olmak, merhamet kazanmak, Allah'ın ince rahmetine sığınmak isteyenler için hazırlanmış özel bir dua, bu dua okuyacağım. Allah'ım rahmetin sonsuz, lütfun engindir. Ben acizim, kırığım, eksiklerimle sana geldim. Ya Rahim kalbime incelikle sar, kalbimi incelikle sar. Ben kend, beni kendine merhametli bir kul eyle. Nefsimin sertliğini yumuşat, kalbime huzur indir. Affıma vesile kapılar aç. Evime, rızkıma, ömrüme rahmet yağdır. Beni sevdiğin kullarının arasına kat. Ya Rahim bana rahmetinle muamele et. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki Bakara suresinin iki yüz yedinci ayetinde Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasena ve qina azaben nar rahmetike ya erhamer rahimin. iki yüz birinci ayetinde, Bakara suresinin iki yüz birinci ayetinde arkadaşlar ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasena ve qina azaben nar rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizi ateşin azabından, narından koru. Sen merhametlerin en merhametlisisin. Bunu bu şekilde e, kapatalım arkadaşlar. Er-Rahim esması, merhamet konusunu konuştuk bugün. E, merhametin açılımı ve Er-Rahim esmasının bunu desteklemesini konuştuk arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de merhamet zaaf mıdır? Kimlere merhamet edilir? Kimlere merhamet etmemiz gerekir? Bu konuyu anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir konu. Merhamet çok önemli bir konu çünkü. Bugünkü konum buydu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.